Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Zabit abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Arkadaşlar biz e, yemeğimizi yedik, çekildik şöyle kenara. Zabit abimizden biraz sohbet edelim diye.
Ee,
Heh. Sobanın başında birazcık beli ağrıyor galiba, ayağı ağrıyor.
ee, <laughs> bacağım ağrıyor. <laughs>
Heh. Şimdi burası abi ne olarak geçiyor şeyde?
Bura Tuz Kayası diye geçer.
Duz Kayası.
He.
Kavşut'un Duz Kayası, yani Duz Kayası.
He, Tuz Kayası. Tüller Mahallesi'nin Tuz Kayası diye geçer buraya.
Ee,
He.
şimdi e, Zabit abi sen e, hangi aylarda bu yaylaya geliyorsunuz?
Bura bu yayladan İdir'den Al diye bir yayla var. Kektoğlu'na sınır. Oradan göçtüm geldim buraya.
Yok onu demiyorum. Şimdi mesela köyden buraya hangi ayda çıkıyorsun yaylaya?
Buraya mı?
He.
Buraya Mayıs'ta çıkıyorum.
He, Mayıs'ta çıkıyorsunuz.
Orada bilmem kaç sene çıktım evden. Ondan beri daha köyü bilmem hiç.
E, ne zaman geri şey yapıyorsunuz? Aşağı iniyorsunuz?
Abi buradan kar yağar. Kar, kar, karla araba giderim buradan.
Karı görmeden inmek diye. He.
Kar gördüm araç köprüyü geçtim beni koyuyorum. Buradan koyuyorum. Ben doğru sonra giderim kendi doğru eve gelirim.
He.
Sözüm bana köpeklerle araba eve var koyuyorum.
He. Şimdi şey diyeceğim. E, kaç tane koyun var abi? Koyun keçi.
Vallahi koyun geçişini kaç tane sat, her sene sat. Yüz kadar var.
He.
Geç oğlak, kuzu koyun derken. Hmm. Satmasa daha çoğalır yani. Her sene elli altmış tane satıyorum. Her, her sene elli altmış tane satıyorum.
Yani ihtiyaç oldukça satılıyor tabii.
He.
Malcılık onun için zaten var abi.
Abi dıştan dökü getiriyor. Şey yemini getiriyor. Diye Urfa'dan yirmi otuz milyon para veriyor her sene. İnek kuzudan ne bir kere alabiliyor, ne bir şey alabiliyor. Sadece kendi alıp kendi yiyor.
Zaten mesela o e, yemin nasıl alıyorsun? O kuzu satarak, oğlak satarak öyle geliyor.
He, he. Kuzuyu satıyorum, yemine veriyorum işte.
He.
Zaten bize bir şey yok işte. Ya da dağlar üstü kalmasın diye burada duruyor işte.
He. Yaş kaç oldu Aziz abi abi?
Abi ana yaşım fazla da asker yaşım <laughs> altmış üçlü.
altmış üç değil mi?
He, üçlü.
He. Ee, ana yaşını boş ver ya. Sen baba yaşına bak.
He.
<laughs> Şey diyeceğim.
<laughs>
E, kaç tane köpeğin var abi?
Üç tane.
Üç tane. Bir tane eni gördüm.
He. E bir tane şurada kancı var işte. İkisi de davarda şimdi.
He, enik vardı.
Şimdi gelirse görün davarda.
İkisi de vardı. Hmm.
Ahmet geliyor mu ha?
Hmm.
Gelmiyor mu?
Şey e, hiç bu sene kurt gördün mü?
Abi geçen gün bir kurt gördüm.
Hı.
Kurt görünce biliyor musun? Komşunun bir kancı vardı şöyle. Olan geldi. Ulan dedim kırmızı süre çıkayım da dedim. Kelometre tarafa. Bozkurt'a şeye sıktım o kektonu yaylasının başına. Hiç sözüm abi ilk benden önce atladı kurdun üstüne.
Hı hı.
Kaçtı, başta sıyrıldı gitti yavur. Bulaşa, bulaşamadım.
Ya, yakalayamadın değil mi?
He. Geçen seneden bir yağmur yağıyordu bu şu evler şantiyenin orta tarafında bir çukur var. Dedeli çukur dedik.
Hı hı.
Oraya varınca biliyor musun?
Şöyle bir yağmur yağdı. Tavşan çıktı. Ulan tavşana dedim çuvalını bir tane sıkayım dedim. Ulan bu arada sıkmayayım dedim, biliyor musun? Geçsin dedim. Yağmur böyle yağıyor. Ayağımı çıkartıyorum, taşa vuruyorum. Taş daha suyu sıkıyorum. Bir daha giyiyorum ayağımı. Böyle bu saatlerde oldu. Ferahlandı şöyle. Dağlarda güneş çekiliyor. Şey, bulutlar. Koyun saat çukura yığıldı. Ben de bir koyun koysak bir de koşmalı ben de tosun gibi. Yani üç saatte tosun kadar vardı.
Hı hı.
O zamana kadar ulan dedim bu koyun koysak dedim bu bunu canavar yer dedim. Elimi belime attım. Su şişesini çıkarttım, su içirdim şöyle. O zamana kadar canavar ötene kadar karga sesi geldi. Tırık tırık öttü. Dedim bu karganın ötüşü canavar da ötüşü dedim. O demeye kalmadım. Şöyle yaklaştı. Çok yakınıydı bak. Taksı atına geldim. Ulan geldi koyunu zor attı. Koyundan tutayım derken yallah dedi. Koş buna esip bu oranına bir koş da.
Koç mu vuruyor?
Koş vurdu.
Şey canavara.
Canavara ne canı ya burada vurunca yeke bir kıllı bir şey dedi. Vurana kadar üç sene beraber donmalak döndüm. Tuvağı yüzüm aldım. Ulan sıkıyorum mermi çıt atıyorum. Sıkıyorum çıt mermi çok. Biri kütülemedim.
Islandı mı? Ay.
Islandım ama vallahi mermisinin memesiymiş oldu.
Hı.
Abi orayı bilmiyorum da.
Hı. Hı hı.
O zamana kadar canavar alttan koyuna bir diş attığını gördüm. Şuradan ısırdı. O zamana kadar ilerlemesem de taşıyla vursam neresi? Ben üçüne bir sıktı bir de. Dokuzuyu koyuyorum. Saçma koydum. Burşun koydum. Canavar şöyle sıçradı gittim. Ulan ne hadiden alıyor. Neşet itlet aşağıda. O zaman da ulan av yerine baktım şöyle bir çivi buldum. Öte kurtulayım, beri kurtulayım derken dizimin üstüne kırdım tuvağı. <laughs> Kaçmıyor, gitmiyor canavar. Başıma tebeleş oldu.
Hı hı.
Tufağın götüne yallah dedim, meyvesine şeyine korsam. Şey, mıkı. O zaman biri kütülendi, o zaman kütülenince ben dedim canavar buradan giderim. Böyle ayak dedim, yoksa başımı belaya sokacaktı.
Sen tüfen e, şeyi şey değil, onun yerine çiviyi kullandın.
Aa, tuvağı şuraya koydu. Şu var ya.
He.
Ulan abi çaldım, alışmadım. Baktım canavar gitmiyor.
He.
Ulan şöyle ettim biliyor musun? Şuradan tuttum sağa. <laughs>
Allah muhafaza ya, patlar.
Ya çoğu diyor ki ya sen kafaya mı yedin diyorum. Ulan kafaya yemedim ama adam tebeleş oldu bana.
He.
Ya kovalayan gitmiyor. O da şu hükümetin koyduğu canavardan herhalde. Sarap bir şey. Ne, o da evcil ya.
He.
Adam nereye kaçmıyor.
Hı.
Hele bu sene sekiz tane mi dokuz tane canavar vardı burada. Geçen bir tane komşunun danasını yedi, yetişemedik. Sadece bir sepetten sağ kalırdı bir de kafası kalırdı.
Allah Allah.
Şimdi nasıl yedim kocaman tosun arkadaş. on on beş milyarlık danaya. Parça piri gitmiş ya. Evet girdim tasak tasak böyle.
Allah Allah.
Ulan baktım. Sonra durdu derken Allah hoca abi gidiyor. Asker uşağım düdürmüş gidiyor. Tabancayla bunu tuttum iki tane sıktım. Tabanca ne edeceğim buna ki? İki de çuvalını sıktım. Bu gitti dedim.
Hmm.
Abi burada kurt da çok, şey de çok, keklik de var, her şey, tavşan da var.
Vallahi vallahi çok
Ama bu sene tavşanı vaat ettim sıkmam diye. Hala her bir yerden kaçar hiç.
sıkmasa.
Geçen iki, iki üç tavşan vurdum, uyluktan vurdum vallahi. Dedim benim uyluğumdan ağrıyor yüzde doksan dedim. Heh, o da can götürmüyor.
Şimdi arkadaşlar şey e, Zabit abimizin şeyi şey ayağı ağrıyor. O da tavşanları oradan vurduğu için ondan dolayı <laughs> Allah Allah'ın sopası yok derler ya.
Ee, <laughs> onu, onu bahane buluyorum. Beş altı koyun kuzuya gidiyor. Ee, <laughs> ya ayağımı o koyunlar otlara hanım üşüttüm ya da tavşanın şeyi.
<laughs> Demek olabilir de. Evet.
Tavşan vurdum. Bizim biradere verdim. Dedim ulan bir sonra orta dedim. Delatat diyemez zaten. Ya alet olmaktan gelmez. Onun öyle bir ala var. Dedim şu bir sürü orta dedim. Şuna ver dedim. Vermiş. Ya tavşan ortadan kesiyor. İki defa koydu düdüklüye. Şu kadar var.
İsmet'e verdim bunu.
He?
Hay maşallah. Arkadaşlar şimdi mesela hava şu anda bayağı soğuk ve e, içeriye o kadar güzel yalıtım yapılmış ki kesinlikle soğuk girmiyor. E, sobamız yanıyor. Hava sıcacık vallahi burada.
He. He.
Biraz da bilseydik de gayet de iyiyiz. E şimdi abi bizim e, bizi takip edenler hep yurt dışında veyahut da büyük şehirlerde bu köy hayatını yaşamak istiyorlar, tamam mı? Tabii he, o, bunu bizim en azından görmek istiyorlar.
Allah Allah.
Buralara biraz gezip şey yapmak istiyorlar. Ondan da yapamayanlar sadece bizi izleyerek aha seni dinleyecekler işte.
Bak şimdi var ya. Abi yanlış anlama. Şimdi nereden gelirse gelsin. Şimdi İmat bacana mi? Sen yabancısın.
Evet.
İmat sen aynısın. Bazı adamlar göre ooo falan falan. Yok asla. Dışınması için böyle benim. Ha İmat Hastanesi şimdi şu anda.
Evet.
Şimdi dış devletten adam gelsin. Kim verirse gelsin. Aynı ha o ha sensin.
Evet.
Ya şimdi Tala
O bize abi o bizim e, Türk insanının e, misafirperverliği.
ya.
Misafirperverliğiniz işte.
Bugün mala gidiyor Ahmet. Şimdi gelirse diyorum işte.
Kim kim?
Ahmet olsa ya dayı konuş.
Ahmet nerede Ahmet?
A- Ahmet'i ben Ari,
Benim dölöpte.
Geliyor mu?
Ahmet'i konuştururum ben birazdan.
Gel.
Bugün de konuştururum.
<laughs>
He.
Aynen. Onu diyorum hocadan daha iyi konuş.
Şey şey yok vallahi Zabit abi muazzam konuşuyor. Benim sohbeti çok hoşuma gitti.
Av, bak sana bir şey diyeyim mi?
De.
Şimdi yenge
Ya oğru çekeceksin telefona. Oğru çektim var ya. Telefon var ya adam aldı mı şifre keserim adam şifresini.
Vallahi haber oldu mu?
Ulan. Şimdi kafamı tutan adam oldu muydu? Dünyada çocuklukta ne kadar şeylik varsa bütün aklıma gelir. Bazı kaç yere giderim, yüz kişi geliyor yanıma. Hoca gelmiş, iki laf atık diye. Adama diyor ya sen ne de konuşmuyorsun? Ulan şifrem tutuldu ne adım diyor. Ulan yine soktum bütün benim desteği diyor. Ne de konuşmuyor diyor. Şifrem mi tutuldu? Pilin mi geçti senin? Ne oldu sana diyor. Çok
şimdi sana e, hoca da diyorlar değil mi abi diye.
bana hoca derler.
Hoca mı hoca mı?
Hoca.
Hoca derler. Ama e, Zabit abi olarak biliyoruz biz seni. E, diz, dizlerinde ovalıyorsun işte vay. E, şey bugün mala gidemedin Ahmet'in üzerine git.
Arkadaşı saldım ya. O komşuyu sağ olsun.
He.
Allah razı olsun. Senden bunları işaret etsin.
Ya işte komşuluk böyledir abi.
O geldi ya.
Ama inşallah şeydir, bunu bir tedavi yaptırsan daha iyi olur. Böyle durmayla oturmayla valla düzelmez.
Ya Allah ver bel fıtığı olmaz da başka romatizma olur da romatizma ne yaparım?
Şurada ağrı var mı?
Abi aa şuradan geliyor.
Tamam o zaman bel fıtığı abi.
Allah Allah.
Tabii canım bel fıtığı. Bel fıtığı abi.
Kan devri dolaşı yapmıyor. Ondan ağrıyor bu gavur.
Bel fıtığı abi.
Bir de damar tıkanıklığım var orada.
Yok yok bel fıtığı. Neyse. Şeyde dışarıda şu anda bir yavru var. Onu çekeceğiz. Şeyde ha onu ben çekerim.
Ha kapı içeri.
Sen hiç yapma. Senin ayağın ağrıyor. Sonra e, mallar ne zaman geliyor?
Geliyor abi.
Ahmet gel şimdi. Ahmet, Ahmet'e saldım ya Ahmet şimdi gel.
Yetişmek üzere. He tamam.
Ya dışarı burada niye dışarı?
Naylon dayı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuklarımız, diğer çadırlar, yayla arkadaşlar burası. Ha, eşek de geldi. Eşek bir değil, kat, katırlar. Heh. Ne oldu lan? He, adama bak adama. Arkadaşlar genelde yük olarak yük için kullanılır. Bunlar katır. Ee, en fazla yük taşıyabilen eşekle atın çiftleşmesinden çıkan.
Hatırla gelmiş mi ne?
Burada da enimiz. Dişi enik. Şimdi büyükleri de çekeriz inşallah arkadaşlar. Gel. Zabit abi bu kaç aylık?
Şey, kardeşim bu, bu yıl kenik. O da bu dikenik. Gel şimdi bu.
He. He. Aynı yani. Soylar aynı.
He, aynı yani aynı kendine bir şey.
Bu yaylada çok hoşuma giden şeyler de bu ardıç ağaçları arkadaşlar.
Nasıl bu olur mu?
Güzel, güzel, çok güzel maşallah. El, ayak hepsi. Çok güzel abi. Arkadaşlar bugün Zabit abinin orada misafirdik. Ben ya bu videoda ya diğer videoda mutlaka köpeklerini de çekeceğim. Her türlü buraya geldim, birkaç video yapmayı düşünüyorum inşallah. Görüşmek dileğiyle, herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Baboş. Tamam.
Güzel emek olmuş ama.
Ee, kaç bunun şeyi yaşı?
Daha yaşına devam edin.
Demedi mi maşallah güzelmiş. Adamcıl mı bu?
He, adama saldırmaz.
Saldırmaz mı?
Yok. Ben de pek bilmiyorum halam yani.
Şuna bak şuna.
Bu av köpeğin faydasını görüyorsunuz mu hocam?
O köpeğin tabii ki yetişkin olursa bunlar daha küçük ya.
Yetişkin yok. Küçük demiyorum yetişkinlere.
E, yetişkin köpekler açıyor yani. Hiç o yatıp kalmaz bir tarafta.
Ee, uyanık olur he.
Uyanık olur.
Ee,
Koku algılama şeyi daha çok bunda.
tabii. Neticede av köpeği yani.
Evet.
Boş boşuna dememişler. Bir tane daha var değil mi bunun?
Bir tane daha vardı, o da ala neredeyse arkadan geliyor.
Dur ben bir davarı da çekeyim de. Eline sağlık. Avluyu da kapattın he.
He.
Maşallah bereketli olsun abi.
Sağ olasın abi.
Maşallah şey e, ırklıymış ha koyunda.
Hmm. Kar yaş var içinde, her şey var. Her şey.
Ee, e, güzel maşallah. Şeyi bulamadık abi ya. Ala.
He?
Ala arkadan ha diye şurada yatıyor. Onun yanına beraber gidebilir miyiz?
Gel, ya, ya, o da gel. Ya, ya, ya. Ya, o da gel.
Ardıcın dibinde.
Ya, ya, ya. Ya, ya, ya.
Bura malların sulandığı yer.
Avşu'nun çok e, ünlü bu. Hem canavarına, adamına, daha değil, boğuşmasına.
Abi bu köpeğin soyu nereden?
E?
Köpeğin soyu nereden?
Vallahi Ahmet'ten aldıklar yani. En iyi kerem aldıklar. Ahmet dediğini alsa bilmiyorum. Çok iyi bir it yani.
Bizim köpeklere benziyor da onun için dedim ha.
Oo, çok güçlü bir it. İti tuttu mu dekenin ağzına ağaç mağaç sokmaca bırakmaz. Bozar işte yani.
Adama gidişer mi? Şu o hasta mı? O oğlak arkada kalmış.
Ne bileyim ben oğlak dur duruyor hasta gel daha.
Arkadaşlar Ariba'ya çok benziyor. Ariba gürünlere benziyor. Yani Ahmetçikli sarı soyu. soyu. Tabii bunun aslını öğreneceğim de. Oğlum.
Gel. Kuzu.
O asıyor ya da hasta herhalde o oğlak.
Hmm, rahatsız.
Hmm, oğlum. Gel bir kalk lan.
Doğru. Doğru. Kalk. Kalk. Ya.
Heh, gel oğlum gel gel. Maşallah. Güzel köpekmiş abi bu ha. E, enik de güzel, bu da güzel.
Ne?
Köpeklerin güzel. Maşallah. Ahmet. Bunun soyu bizimkilere dayanmıyor mu?
Abi sen çek de ben bir şey yapayım.
Şey,
Babası ayrı yalnız. Babası Nevşehir. Malaklı karmasıydı.
bu şeydeki e, bizim Yaman'ın üç dişli vardı ya, hatırlıyor musun?
Ha yok, onlara dayanmıyor.
Dayanmıyor değil mi sarılara? Vallahi neye dayanırsa da güzel bir köpek. Arkadaşlar bir daha çekeyim size.
Aradım, adam gelecekmiş dedi de o da gelmiş burada karşılaştık ha. Oraya da geliyorlar oraya. Ee, ee, oraya da geliyorlar oraya. Abdullah abi.
Arkadaşlar yaylanın etrafını geziyoruz Zabit abimle beraber. Şimdi e, burada arıcılık yapan kim abi?
Bu da Fer Ferzi Tülü, o da benim yeğenim olur.
Ha, burada arıcılık yapıyor.
Ferzi Tülü. He?
Arıcılık yapıyor burada.
He he, Ferzi Tülü'nün arası.
Şimdi, şimdi burada da bir alete rast.
İmirdali derler. Şu arının sahibine de. İkisi bu şu
Ee, şimdi bunu bize bir anlatır mı abi? Bu alet ne? Necisi ya?
Abi bunu var ya, siteye getiriyorlar.
Hı.
Şu bu site yokmuş bu da.
İşte yok. Şey anladık. Peteğin olduğu şey, balın olduğu şey.
Ha şu şu ufak lan ufak.
Ya sana göstereyim de dur.
Ya ya çita da orada bak.
He, buldu.
Abi bunda var ya, <coughs> siteye getiriyorlar şunu.
İçinde bal varken.
Ha, bal var. Bunu bir alı sıyırıyorlar. Süzme balı yapıyorlar. Memur var için biliyor musun?
Hmm.
Bunu kapağı çıkartıyorlar şunu.
Hmm.
Site var ha. Site buraya şuraya koyuyorlar bunu. Bunu buraya koyuyorlar. Birini şuraya koyuyorlar. Birini şuraya koyuyorlar abi. Bunu ağzını buradan kapatıyorlar. Geri şuradan.
Hı.
Buradan kolunu başa mı dönüyor?
Çeviremiyorum.
Ne oldu bu?
Dur o.
Ne dönmedi?
Abi arıcılık sana göre değil demek ki ya. Sen yapam <laughs> arıcılık sen yapamıyorsun.
Ne?
Döner döner.
Demek ki
Şu dönüyor. Şu dönüyor da biz onu döndürmeyi beceremedik. Ha dönmeyi.
ha, şu başa dönüyorum. Ben ters döndürürüm sizi.
Ha.
Böyle döndürüyorlar. Bunun altında ha şu başta vanası var ha bak.
Hı.
Vana da ha şu baştan.
O, oradan
Şurada vanayı açıyorlar abi.
Hı.
Buradan balını he, bal oradan dökülüyor.
Oradan dökülüyor bal. Süzme bal nasıl yapılır? Ee, Halis abinin oraya geldik. Ee, köpek koyun çekek derken hayatımda ilk defa gördüm. Ben sizlerle paylaşmak istedim. <laughs> Allah razı olsun abi. Vallahi biz hiç haberimiz yoktu. Süzme balın nasıl yapıldığını da bu şekilde öğrenmiş olduk.
Ne?
Alet de böyle bir şey. Şimdi buralar e, Halis abi şey eskiden e, kaç haneydi dedin sen, o çok şey şaşırdım ben ona.
Burada var ya Burada al yirmi otuz kişi oturuyordu burada. Ailecek. Kız gel hep burada oturuyordu. Yazın ilkbaharda geliyorlar buraya. Kar yağınca giderlerdi buradan. Köyde otururlardı. Yazın davarda burada dururlardı yani.
He.
Davarda mı bura? Yaylada mı?
Da var da var.
Davarda mı?
Bir de e, tabii e, bazılarının da ilgisini çeker de buralar eski yerleşim yerleri. E, çok define aramaya gelenler olmuş zamanda.
Ee, çok geldiler. Çok.
E,
Aşırı geldiler ya. Bulan oluyor. Kimi bu, bir şey etmiyor. Kimi buluyor biliyor musun? Diyor ki ne? Ya burada bir şey yok diyor. Adamı savuşturuyorlar. Tek de burada kendi gelip buluyor.
tabii, tabii canım. Bu işler öyle uyanık adamların şeyi işi.
Arkadaşım birisi diyor. Üç ay diyor araba yedik işte arkadaş diyor. Malı bulduk diyor. Dedi ki ne diyor, ben eve gideyim de geri geleyim dedi diyor.
He.
Mahalle altına yaklaşmış diyor. Bana dediler ki diyor vallahi Ali senin adamlar geri geç diyor Ali demişler diyor. O da nerede demiş o Şivilgi'de. Kanava Şivilgisi var ya orada.
He.
O, o zamana kadar diyor ulan yok yahu dedim diyor adam evine gittim. Yok Ali ne eve gitmesi dedi diyor ya. Vardı mı dedi, koptum vardı mı dedi adam diyor. Toprağına yüzde yüz diyor. Adam hemen cereye çıkartmış buradan diyor. Haydi. O gidip gelme işte. Ya. Diyor abi bulanlar da var. Kimi diyor ki şurada var diyor. Hesap diyor. Kimi diyor ki şurada yok. Şurada var diyor. Oraya sürüyor, buraya sürüyor.
Abi ben her zaman onu derim. Ee, en güzel yalan bir avcıda olur, bir de definecide olur derim.
He.
Define işi yapanlar.
Ya balığa giden bir balık düşürür suya şunca azıcık bir balık düştü. Aha! Halbuki nerede aha balık şunca azıcık yani. Nereye şu anda balık oğlum hiç.
Kaçan balık, kaçan, kaçan balık büyük olur değil mi abi?
He, kaçan balık bu yok dedim. Ya bir daha şov vurdum der. Çeviş kadar vardı. Dönmemle bir kurt görmüş, eşek kadar vardı. Ulan aha en büyüğü şu. Ne de yalan söylüyorsun ki ya?
Evet. Evet.
Avcının işi yalan olmaz olmaz abi.
E abi şimdi mesela çadır yapmadan şuraları tadilat edip de buralarda kalsanız olmuyor mu?
Yok bizim bizim de abi. Bunlar hep var ya mallar ne batı çoklar hep memur oldu, hep göçtüler.
He. E bunlar bir daha gelmezlerse geçici olarak aslında kullansanız olur bu damları.
Yok gelmez. Burada hem davara kullanıyor hem kendileri oturuyor.
Mesela şunun üzerine çadır çeksen kalabilirsin yazın aslında. Ama e, herkesin malı kendine diyor değil mi?
He doğru.
Öyle. Ölenleri çek kardeş, ölenleri.
He.
Ne kadar ev yakınmış lan.
Buraya davar dikiyorlardı, işte şuralara oturuyorlar işte şuralara.
Baba, baba. Sincap, sincapı yakalayabileceğim mi?
Ha nerede?
Dur bakalım. Arkadaşlar sincap gördük. Yakalayabilirsek kaçırmadan.
Kalle bak, kalle bak, aha kalle kaçıyor. Bak bak kalle, ha ha.
He.
Daha çıktı, daha çıktı, aha kaçtı vallahi.
Çıktı. Geçti. Ona ona biz ne diyor? Galli diyoruz değil mi?
He bu sincap derler kimi kalledir.
He.
Halle sincap.
Arkadaşlar normalde bizim bildiğimiz sincap'a
Gel bakalım, canın başına bak gel.
bizim gitti öbür tarafa kaçtı abi.
Nereye gitti o Mehmet?
Galli olarak söylenir bizim halk dilinde. Maraş yöresinde öyle arkadaşlar. Başka yerlere bilmem.
Çay isteyelim Ama yirmi ya. Çok güzel bir hayvan o ya.
Ya.
Hmm.
Tavşandan güzel oluyor.
Ben çok severim.
Abi şu çünkü o evde. Abi belki. Böyle on sekiz on dokuz yaşlarında bir kız yıldırım attı öldü.
Burada mı?
Ee, çok efendim çok nazlı bir kızdı yani.
Hangi evde? Hangi evde hoca?
Şu çinki evde öldü. Aha şimdi görün burada. Şu arı çektik, makine çektik ya.
He.
He.
Evin altında abi.
Allah Allah.
Evin içinde otururken mi yıldırım çarpıp öldü?
Ee, ekmek suluyormuş.
He.
Annesi de şöyle oturuyormuş. Bir yerin daha varmış. Yıldırımın geldiğini görmüş. Avrat. Bir diyor şey geldi diyor.
Hı hı.
Bir şimdi bir şey geldi diyor. Kız o tek etti diyor. Kızın altında su varmış tasta. Yağmur yağıyormuş.
Ha, o çekti. He?
Ee, o da ekmek suluyor yakından burada çek.
Taşları çok basmayayım da ben ölür, ölürüm.
Abi bu şu ileride mermer fabrikası var, doğru mu?
Ha ha. Burada.
Şimdi yok, ben onu niye şey yaptım? Bunlar da mermer abi, onun için dedi.
Yok bunlar da hep mermer.
He.
Burada mermer şey çalışıyordu da şurada.
He.
Bizim olduğumuz yerin evin altında, çadırın altında.
Hı hı.
Yalın iş olmadı onu. Adam ifade etti, niyet adam kaçtı.
He.
Oraya açtı şimdi. Oraya da var çek.
He. Yok ya, mermerle bizim fazla şeyimiz olmaz. Gelmişken biz bunları doğal yerleri çekiyor.
Görüyor şunu abi. Nasıl yüksek nasıl. Buraya Türlerin Paşa Çardağı derler buraya. Paşa Çardağı.
Ne çardağı?
Paşa Çardağı derlerim türlüler buraya.
Pa paşa çardağı?
Çardağı. Aha şuraya.
He.
Buraya gel otururlar daha şuraya.
E, bir balkondan daha geniş abi orası.
He, e?
Balkondan daha geniş orası.
E, görüyor. Ama aşağı çok yüksek ya.
Arkadaşlar ben sizin ben sizin için iniyorum.
Ben emmem vallahi.
E?
Ben emmem.
Verdin mi?
Ya ben ben sadece kendimi izlemiyorum ki, beni dünya kadar adam görmüş olacak şimdi ben inersem.
Onlara aşağı çok vermiyor.
Heh. Arkadaşlar normal bir balkon. Ben çok daha geniş bir yer ama aşağısı benim ayakkabımın bağı da çözüldü. Basarsak giderik. Arkası tam bir uçurum. Allah muhafaza.
Bakmaya da
Şuradan da ırmak geçiyor. Durumlar bunlardan ibaret arkadaşlar. Çok güzel yerler.
Ne yapayım buraya hep çok yüksek.
Burada oturan var mı daha?
Burada arısı var onun.
Yani şu çadırlarda oturan var mı acaba?
Çadırı inan.